Altı İmamın Menâkıbı ve Ahvali. İmam Malik. Ebu Abdullah Malik İbni Enes İbni Malik el-Asbahi, Darül Hicre denen Medine'nin imamıdır. 95 yılında doğdu. 179 yılında Medine'de vefat etti. Öldüğü zaman 84 yaşındaydı. O, fıkıh ve hadiste Hicaz bölgesinin ve hatta bütün imamların imamıydı. İmam Şafii gibi bir zatın rahimehullah onun ashabından biri olması şeref olarak ona kafidir. İlmi İbn-i Şihab Zühri ve Yahya İbn-i Said el-Ensari, Nafi Mevla, İbn Ömer radıyallahu anhuma ve başkalarından almıştır. Kendisinden ilim alanlar sayılmayacak kadar çoktur. İmam Şafii rahimehullahu teala, Muhammed İbni İbrahim İbni Dinar, İbni Abdirrahman el-Mahzumi, Abdülaziz İbni Ebi Hazım gibi bunlar onun ashabından kendi nazirleridirler. Ma'an İbni İsa el-Kezaz, Abdülmelik İbni Abdülaziz el-Macisun, Yahya İbni Yahya el-Endülüsi, Abdullah İbni Mesleme el-Kanebi, Abdullah İbni Vehb, Esba İbnül Ferec, bunlar Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Ahmet İbni Hanbel, Yahya İbni Ma'in gibi hadis imamların şeyhleridirler. Tirmizi camiinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şunu rivayet eder. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, İnsanların ilim talebi için hayvanlara binip seyahate çıkacakları zaman yakındır. O vakit Medine aliminden daha bilginini bulamazlar. Tirmizi bu hadis hasendir der. Abdurrezzak ve Sufyan İbni Uyeyne, hadiste zikredilen kimse Malik İbni Enes'tir demişlerdir. Malik rahimehullah'a der ki, kendinden ilim yazdığım kimselerden pek azı bana gelip ilim ve fetva sormadan vefat etmiştir. Bir gün İmam Rebi'a İbni Ebi Abdurrahman'dan hadis rivayet etti. Dinleyenler onun hadislerinden daha çok rivayet etmesini istediler. Bunun üzerine Rebia'yı ne yapacaksınız? O şu kemerin altında uyumaktadır dedi. Rebia'ya gidip Malik'in kendisinden hadis rivayet etti, Rebi'a sen misin dediler. O evet dedi. Kendisine nasıl olur da Malik senden istifade ederken sen kendinden istifade etmezsin dediler. Şu cevap verdi. Mukaddime cildinde bu imamları etraflıca tanıtmış olmamıza rağmen burada kitabın orijinal aslında mevcut olan kısa tercüme-i halleri aynen tercümeye uygun bulduk. Eserin bütünlüğü içinde bu gereklidir. Okuyucuların normal karşılayacağını ümit ediyoruz. Mütercim. Bilmiyor musunuz bir miskal devlet ilim sahibi olmaktan hayırlıdır. Malik rahimehullah ilme tazim göstermede aşırı bir derecedeydi.
Hadis rivayet edeceği zaman abdest alır, en iyi elbiselerini giyer, koku sürünür, büyük bir vakar ve heybette kürsüye otururdu. Kendisi saygı telkin eden mehip bir görünüşe sahipti. Hakkında bir Medineli şöyle demiştir. Çoğu kere suale cevap vermez, heybetinden tekrar sorulamaz da sual edenler başları eğik ayrılırlar. Vakarın adabı ve saltanatın izzeti korkmaktır. O, iktidar sahibi olmasa da kendine itaat edilir. Yahya İbn Said el-Kattan, İmamlar arasında hadisi Malik kadar sahih olan yoktur demiştir. Şafii rahimehullah da alimler zikredilince Malik onların arasında yıldız gibi parlar demiştir. Rivayete göre halife Mansur onu mükrehin boşamasıyla ilgili hadisi rivayetten men eder. Sonra bu yasağa uyup uymadığını kontrol için gizli bir adam vasıtasıyla bu konuda hadis sordurur. Malik büyük bir kalabalık içerisinde hadisi rivayet eder. Mecbur edilen mükreh kimsenin talakı muteber değildir. Mansur onu kamçıyla dövdürtür. Fakat o hadis rivayetini terk etmez. Harun er-Reşid hac sırasında Malik'ten Muvatta'yı dinlerdi. Kendisine 300 dinar ihsanda bulundu ve benimle gelmen lazım. Zira ben halkı Muvatta ile amele sevk etmeye azmettim. Tıpkı Hz. Osman radıyallahu anh'ın Kur'an'la amele sevk ettiği gibi dedi. İmam Malik ona şu cevabı verdi. İnsanları Muvatta ile amele sevk etmek mümkün değildir. Zira Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı radıyallahu anhum kendisinden sonra her tarafa dağıldılar. Böylece her memlekette ashab tarafından götürülen bir ilim mevcut. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurmuştur. Ümmetimin ihilafı rahmettir. Seninle gitmem de imkansızdır. Çünkü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bilselerdi Medine onlar için daha hayırlıdır buyurmuştur. İşte vermiş olduğumuz dinarlar olduğu gibi duruyor. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şehrine bedel dünyayı verseniz kabul etmem der. Şafii rahimehullah der ki, ben Malik'in kapısında Horasan atlarından ve Mısır katırlarından öylesini gördüm ki daha güzeline hiç rastlamadım. Kendisine bu ne güzel binek dedim. Bu sana benden hediye olsun dedi. Ben onlardan bir tane de kendisine ayır, gerekince binersin dedim. Bana, ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yattığı bir toprağa hayvan ayağıyla basmaktan Allah'a karşı haya ediyorum cevabını verdi. İmam Malik'in menkıbesi saymakla bitmeyecek kadar çoktur. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Buhari.
Ebu Abdullah Muhammed İbni İsmail İbni İbrahim İbni Muğire el-Cufi el-Buhari. Kendisine Cufi denmesi dedesinin babası olan El-Muğire'den gelir. Muğire aslen Mecusiydi. Cufi olan Yeman el-Buhari vasıtasıyla İslam'a girdiği için onun nispetini aldı. Cufi ise Yemen'de bir kabilenin atasıdır. Buhari 194 senesi Şevval'in 13'ünde Cuma günü doğmuş, 256 yılının Ramazan bayramı gecesinde vefat etmiştir. Öldüğü zaman 62 yaşındaydı. Erkek evlat bırakmadı. Her memlekette bulunan bütün muhaddislere ilim almak için seyahatler tertipledi. El-Hafız Mekki İbni İbrahim el-Belhi, Abdullah İbni Osman el-Mervezi, Ubeydullah İbni Musa el-Absi, Ebu Nuaym el-Fadl İbni Dükeyn, Ali İbnül Medini, Ahmet İbni Hanbel, Yahya İbni Ma'in ve benzerinden hadis yazdı. Kendisinden de pek çok kimse hadis aldı. Firebri der ki, Buhari'nin kitabını 90 bin kişi dinledi ancak onu kendisinden benden başka rivayet eden kalmadı. Buhari ilim almaya 10 yaşındayken başlamıştır. 11 yaşındayken de aldıklarını meşayihe arz etmeye başladı. Der ki, Sahih adlı kitabımı 600 bin hadisten tahric ettim. İçine koyduğum her hadis için 2 rekat namaz kıldım. Bağdat'a geldiği zaman oradaki muhaddisler imtihan niyetiyle kendisine geldiler. 100 hadis alıp bunların metin ve senetlerini değiştirdiler. Bunları 10 kişiye dağıtıp Buhari'ye okumalarını söylediler. Onlardan biri atılıp kendisine bir hadis sordu. Buhari, bilmiyorum diye cevap verdi. Diğer birini daha sordu. O yine bilmiyorum diye cevap verdi. Böylece 10. hadisini de sordu. Buhari her seferinde bilmiyorum diye cevap verdi. Sonra ikinci şahıs aynı şekilde 10 hadis sordu. Böylece 10 şahsın onu da onar hadis sordular ve Buhari'den hep bilmiyorum cevabını aldılar. Ulema onun bilmiyorum cevabından arif bir kimse olduğunu anlamıştı. Alim olmayanlar bu durumu idrak edememişlerdi. Sorular bitince Buhari birinci zata yönelip senin ilk hadisin şöyle olacaktı, ikinci hadisin şöyle olacaktı dedi ve onunu da doğru şekilde gösterdi. Değiştirilen her senede metnini koyarak doğrulamıştı. Sonra diğer şahıslara yönelerek onlara da aynı şekilde hadislerin doğru şekillerini haber verdi. Bunun üzerine bütün halk onun hafızasının kuvvetini ikrar edip fazilet ve üstünlüğünü kabul etti. Müslim, Ebul Hüseyin Müslim İbnül Haccac İbn Müslim el-Kuşeyri en-Neysaburi 204 yılında doğdu. 261 yılı Recep ayının 24'ünde 57 yaşında olduğu halde vefat etti.
İlim talebi için birçok beldelere seyahatler yaptı. Yahya İbni Yahya, Kuteybe İbni Said, İshak İbni Rahuye, Ahmet İbni Hanbel, Kanebi, Harmele İbni Yahya ve benzeri pek çoklarından hadis aldı. Birçok seferler Bağdat'a geldi ve orada hadis rivayet etti. Kendisinden de pek çokları hadis aldı. Hadis bilgisinde muasırlarına takdim edilirdi. El-Müsned'i Sahih-i Müslim işiterek aldığım 300 bin hadisten seçtim demiştir. Hatibul Bağdadi, Müslim, Buhari'nin yolundan gitti. Onun ilmine hasrı nazar etti ve onu örnek aldı der. Ebu Davud. Süleyman İbnül Eş'as, İbn İshak el-Esedi es-Sicistani ilim almak için seyahatler yaptı. Hadis cem etti ve pek çok eser telif etti. Irak, Şam, Mısır ve Horasan ulemasından hadis yazdı. 202 yılında doğup Basra'da 275 yılında Şevval ayının 16'sında vefat etti. Hadisi Buhari ve Müslim'in meşayihinden aldı. Ahmet İbn Hanbel, Osman İbni Ebi Şeybe, Kuteybe İbni Said gibi hadis imamları, kendisinden de oğlu Abdullah, Ebu Abdirrahman en-Nesai, Ebu Ali el-Luli ve benzeri pek çokları hadis aldı. Kitab-ı Es-Sünneni Ahmet İbn Hanbel'e arz etti. Ahmet beğendi ve istihsan etti. Ebu Davud rahimehullah Teala der ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan 500 bin hadis yazdım. Bunlardan 4800 hadis seçtim ve bu kitaba koydum. Kitapta sahih, sahihe benzeyen ve sahihe yakın olan rivayetler mevcuttur. Kişinin dinini doğru tutması için bu hadislerden 4 tanesi kafidir. Biri, ameller niyetlere göredir hadisi. İkincisi, kişinin İslam'ının güzel oluşu malayaneyi terk etmesine bağlıdır hadisi. Üçüncüsü, kişi kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe gerçek mümin olamaz hadisi. Dördüncüsü de helal olan şeyler açıklanmıştır, haram olan şeyler de açıklanmıştır hadisidir. Ebu Davud ilim, ibadet ve verada en yüce bir derecedeydi. Rivayet edilir ki cübbesinin bir yeni çok geniş, diğer yeni dardı. Kendisine bunun sebebi sorulunca geniş olan kitaplar için diğerinin ise geniş olmasına hacet yok diye cevap verir. Hatta bir der ki din ilminde Ebu Davud'un Süneninin bir misli daha telif edilmemiştir. Mezhepleri farklı olmasına rağmen bütün ulemanın hüsnü kabulüne mazhar oldu.
Ebu Davud, kitabıma ulemanın terk hususunda ittifak ettiği tek hadisi almadım demiştir. İbnül Arabi de bir kimsenin yanında Ebu Davud'un sünenini kastederek şu kitapta Kur'an'dan başka bir şey olmasa bile başka bir ilme ihtiyaç duymaz der. Hadis uleması Ebu Davud'dan önce camiler, müsnetler ve benzeri telif ettiler. Bu kitaplar sünen ve ahkama varıncaya kadar her şeyi ihtiva eden ahbar, kasas, mev'ize, adab ve benzeri bütün rivayetleri cem ederler. Onlardan hiçbiri sadece sünen hadislerini, merfu olan ahkam hadislerini müstakil bir eserde toplamayı düşünmedi. Ebu Davud'a nasip olan kimseye nasip de olmadı. İbrahim el-Harbi, Ebu Davud bu kitabı telif ettiği zaman Hz. Davud Aleyhisselam'a demir yumuşatıldığı gibi Ebu Davud'a da hadis yumuşatılmıştır demiştir. Tirmizi. Ebu İsa Muhammed İbni İsa İbni Sevre et-Tirmizi 200 yılında doğdu ve 279 yılı Recep'inin 13'ünde pazartesi gecesi Tirmiz'de vefat etti. Hafız alimlerinden biridir. Kuteybe İbn Said, Muhammed İbn Beşşar, Ali İbn Hucur gibi hadis imamlarının büyükleriyle karşılaştı. Kendisinden de pek çokları hadis aldı. Hadis ilminde çok sayıda telifatı var. Es-Sahihi kitapların en güzeli, en çok faydalar taşıyanı, tekrarı en az olanıdır. Tirmizi Rahimehullah Teala der ki, bu kitabı Hicaz, Irak ve Horasan ulemasına arz ettim. Hepsi de beğendi ve istihsan etti. Kimin evinde bu kitap varsa sanki evinde konuşan bir peygamber vardır. Nesai. Ebu Abdurrahman Ahmet İbn Şuayb İbn Ali İbn Bahr 215 yılında doğdu. 303 yılında Mekke'de öldü. Hafız imamlarından biridir. Kuteybe İbn Said, Ali İbn Haşrem, İshak İbn İbrahim, Muhammed İbn Beşşar, Ebu Davud Es-Sicistani ve benzerinden hadis aldı. Kendisinden de pek çokları hadis rivayet etti. Hadis sahasında çok sayıda eser vermiştir. Şafii mezhebine mensuptur. Şafii mezhebi üzerine hacı anlatan bir menasiki vardır. Kendisi vera sahibi, titiz ve dindar bir kimseydi. Hafız Ali İbni Ömer, Ebu Abdurrahman en-Nesai, devrinde muhaddis olarak adı geçen herkese mukaddemdir demiştir. Aralarında Ahmet İbni Hanbel'in oğlu Abdullah'ın da bulunduğu bir kısım şuyuh ve huffaz, Nesai ile ilgili olarak Tarsus'ta toplanıp kendisini intihap ettiklerini yazdılar. Ümera'dan biri Sünen kitabı hakkında kendisine Tamamı sahih mi diye sordu. Şu cevabı verdi. Kitapta sahih, hasen ve bunlara yakın olanlar var. Öbürü, öyleyse bana sadece sahihleri yaz dedi. Bu talep üzerine El-Mücteba'yı yazdı. Bu, Sünen'den bir seçmedir. İsnadında illet var diye söz edilmiş bulunan bütün hadislerini terk ederek Mücteba'ya almadı. Bu yazdıklarımız mezkur imamların kıymetlerinin büyüklüğüne ve hadis ilmindeki mertebelerinin yüceliğine dalalet eden pek çok ahvalden birkaç tanesinin kısa bir hatırlatılmasıdır. Allah hepsine rahmetini bol kılsın.